Bu yolculuğu şöyle anlayın. Elimde gerçekten hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı gibi eksi yirmi milyondayım. Eksi yirmi milyonun yanında bütün hesaplarım blokeli. Bir kartım, kredi kartım yok. Bu şartlarda başlayacağım. Bize hep bir hikaye anlatıldı. Ya da izletildi. Hep başarı hikayeleri. Ne denildi bize? Şu kadar borcum vardı, şöyle başarılı oldum. Sanki böyle bir pelerin takmışlar ve süper kahramanlarmış gibi anlatıyorlar kendilerini. Mutlaka çok şeyler yaşamışlardır. Mutlaka çok zorluklardan geçmişlerdir. Çok kolay geliyor. Birden olmuş gibi geliyor. Ama öyle değil. Ben Muhammet Şahin. yirmi milyon batmış, her şeyini kaybetmiş biri olarak yeni bir yolculuğa çıkıyorum. Bu yolculuğa eksi yirmi milyonla başlıyorum. Hedefim hem ulusal hem uluslararası pazarda güzel satışlar, iyi satışlar yapan bir firma haline gelmek. Bu yolculuğa hep beraber adım adım şahit olacağız. Başlamayı düşündüğüm bu iş pergola, tente ve cam sistemleri. Bu işe yaklaşık bir buçuk yıldır hem emeğimi hem zamanımı veriyorum. Bütün planlamalarım hazır. Her şey tamam. Sadece bir eksik var. O da para. Şimdi ilk hedefim küçük küçük işler yaparak sermaye oluşturmak. Önümüzde çok uzun ve çetrefilli bir yol var. Nereden başlayacağımı bilmek çok önemli. Bu yolculuğu şöyle anlayın. Elimde gerçekten hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı gibi eksi yirmi milyondayım. Eksi yirmi milyonun yanında bütün hesaplarım blokeli. Bir kartım, kredi kartım yok. Bu şartlarda başlayacağım. Şartlarım zor. Özgüvenim yerinde. Bir şeyleri başarabileceğimi biliyorum. Sağlığım çok şükür yerinde. Biraz kilom var. Bu süreçte inşallah e, kilo verdiğimi de göreceksiniz. Ve bu yolculukta her şeyi adım adım göreceksiniz. Adım adım beraber yaşayacağız.